İlla ki bir eğileceğim dedim ama o an çekmiyordu.
Evet.
<laughs> Her şeyi hazırlıyorum ama sonra. Bakın oğlan öyle bir yorulmuş ki böyle yürüyor böyle.
<laughs> Gitse yatsa bari de. Su kaynadı onu.
Su kaynadı. Şundan önce bir sesini keselim.
Evet.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım. Evime yuvama yemek vakti günlerden. Gün geçmiyor ki acıkmayalım. Ay onun altını birazcık yavaşlatıyorum.
Yok, hemen koy, ondan sonra konuş.
Hemen koyuyorum hadi. Ne yapıyorum?
Çünkü
Yeni görenler, duyanlar, orada bir uzaklarda bir Fatoş varmış diyenler takip ederlerse çok çok mutlu oluruz. Hepinizi seviyorum. Kucak açtım bekliyorum vallahi. Çok çok seviyorum hem de. Ne yapıyoruz Nurhan? Say bakayım, bugün ben buldum.
bugün bulgur pilavımız var. Patates, sulu patates mi oluyor?
Sulu etli patates yapıyoruz. Hava çok soğuk, rüzgar, fırtına. Şöyle az bir salça koyuyorum Nurhan.
Oraya geleyim mi?
Şöyle az bir salçayı koydum, biber salçası.
Şimdi domates.
Muhteşem olmazsa olmazımız domates salçası. Artık domatesimiz yok çünkü şu an. Ay ne kadar hızlı vurdum. Öyle. O kadar çok ki aslında. Bizimki çok koyu bir salça. Sakız gibi bak, sakız. O kadar koyu bir salça ki bu güneşte kurumuş.
Evet.
Ay buraya düşmüş. 5 dakika yemeği. Maşallah bütün yemeklerim 5 dakika yemeği. Bak 2 dakikada şimdi patatesimizi yapalım. Hemen doğradığımız bolca patates.
Domates sosu falan yapmıyoruz değil mi?
Buna yapmıyoruz. Domates salçası koydum zaten. Etli de çok gereksiz.
Ha, bu şekilde değil mi?
Etli de çok da. Hemen kaynar suyumu koyuyorum. Her şey pratik.
Karabiber falan çektim ha ben sana.
Tamam, çok mutlu oldum. Ben de çekeyim mi diyecektim ki.
Orada bak, en arkada.
Heh, şurada. Her günkü yerinde ama Fatoş tabii ki heyecandan görmüyor. Bütün yemeklere yakışan tek baharat karabiberdir.
Pul biber de al. Görüntü yapalım.
Şöyle çok acı olmayan biberimizden koyuyoruz.
Hiç acı değil.
Tuzunu etine attım. Yine bir hata yapıp şey yapmayalım. Hiç kıpırdatmıyoruz. Etimiz altta kalıyor. Her zaman için etli yemekler.
O niye dökülüyor?
Bu niye taşıyor gerçek? Aa, bütün su aktı alttan.
O çay katarken de oluyor mu?
Şöyle yeterli mi canım?
Herhalde. Sanırım.
De yeterli. Bir daha su koymamız gerekecek pilav için.
Aynen. Hemen şey yap.
5 dakika yemeği oldu. <laughs> Yani bunun da şehriyesi.
Evet. Aa, buna bakmadık ha içine.
Bugün salata ne var?
Bugün mor lahana salatası.
Evet. Neyse pilavımızı yapalım.
Her şeyim hazır. Evet, pilavı yapayım. Şey olmasın. Şöyle bulgurumuzu yıkıyoruz. Ay, öyle bir doldurmuşum ki.
Ay oğlum yemeği. Ay çok tehlikeli. Fatoş dikkat et. Arkanda.
Ah. Ben size bak et suyunu kaynattım, verdim. Gel.
Aa, onu görmedi bence.
Gel.
Gel.
Al. Al oğlum. Gel. Gel. Ye bakayım.
Onu göremedi gibi.
Ye kuzum. Bak papi yiyor. Ha, Nura bir şehriyemiz kavruldu. Şehriyemiz kavruldu. 5 dakikada yemek, 1 dakikada pilav.
Daha 5 dakika olmamış.
Olmaz olmaz olmadı.
<laughs>
Şöyle tuzunu da bolca atıyorum bu.
Demlenme sürelerini saymıyoruz tabii.
E tabii ki canım, ocağa vurma. <laughs> Ocakta yemeğim var. Şeyi bu. Heh. Böyle suyum kaynasın. Bunu da bak kaynadan yine karabiber attım güzelce. Kaynadan kısıyoruz. Pilavıma da suyumu koyayım. Arkaya Allah bana diyor ki devamlı arkanı dönüyorsun diyor.
Acaba şey mi yapsak? Komşunun penceresine mi gitsen? Oradan mı çeksen?
Yo, şuraya çıkartma yaptırak arka tarafa. Ben arkadan yapayım.
Vallahi çok iyi olmaz mı?
Dedim ne yapayım yani, ocak önümde de ben mi yapmıyorum? Devamlı arkanı dönme diyor.
Şu pencereden çekerdim.
Hemen. Herhalde öyle yapacağız. Şuradan açtırıp şöyle bulgurumun da suyunu koyuyorum Nurhan. Şakır şakır döküyor bu çaydanlık. Bu öbür çaydanlık.
Aa,
Bunu ben Nurhan'a hediye almıştı. Öbürü Meral'den gelmişti. Meral bozuk diye atıyordu. Aldık kaptık.
evet. Sorun çıkmamıştı değil mi o zaman?
<laughs> Meral bozuk diye atmıştı.
Hayır, onu ben okula götürmüştüm.
Ha Nurhan doğru. Niğde'ye götürdü.
Orada kullanıyordum.
Gelirken de getirdi. Kullandık aylardır dedi. Değişiklik olsun biraz da bunu alalım dedi. Pilavımızı da örtüyorum. Bunun suyu da sen iyi biliyordun. Hemen geliyoruz mor lahana salatasına. Mor lahanayı ne yaptık Nurhancığım? Çünkü ben dışarı çıktım, fırtınada mahvoldum. Nurhan diyor ki iyi ki kafana bir şey düşmemiş dedi.
Evet, çok rüzgarlıydı.
Allah korusun o kadar fırtına var. Nerelerde varsa hep buraya gelir. Nerede varsa buraya ucu gelir. Neyse bayağı yoruldum. Fırtınadan gelemiyorum ki, bir iki markete girmek zorundaydım.
Mutlu oldum. Ucuzluk vardı şeyde, yumurtada. 70 liradan 54 liraya düşmüştü. Karre'de. Kar. Bilmiyorum, kar oralarda var mı Carrefour? <laughs> Neyse. Kediler için çok mutlu oldum tabii. Onlara kaynatıyoruz ya günlük 3-4 tane. Nurhancığım incecik kıydı. Bunun özelliği çok hafif tuz ve limonla ovdu.
Rengini çıkarıyorsun.
Rengi yumuşuyor da hafiften. Şöyle bir tutam maydanozumuz var.
Korkudan çok yapmadım ha ben.
Bak maydanozla bunun rengi ne kadar güzel oluyor.
Niye de? Çünkü midem ağrımıştı, hatırlıyor musun? Çok yaptım.
Sen çok yemiştin.
<laughs> Hepsini ben yemiştim.
Tüm şey yapmış lahanayı.
Tümü yaptım ve tek ben yedim.
Aha bunun
O zaman.
bir tane kıpkırmızı domatesimiz var.
Dur geliyorum.
Ben gösteriyorum ki sana hiç önemli değil bak.
Çok aşağı indirme ama.
Ha, indirmeyin mi?
Evet.
Görmüyorsun diye yapıyorum.
Evet.
Şöyle limon suyu koydum ama az da bu var. Koyayım mı Nurhan?
Yok, çok koydum.
Dişimiz mi kamaşır?
Evet.
<laughs> Bir dişim kamaşıyor benim. Çok eşki koyuyorum.
Yağını da koydun.
Yağını da koydum zaten yağ açmışken. Aa, o ara şey oldu. Açarken birlikte <laughs> video kapandı kediler yüzünden. Yağını koymuştum. Evet evet. Ne kadar kolay oldu.
Bu kadar kolay olacağını bilemedik.
Şöyle pul biberimizi katalım. Karıştıralım. Hemen meşhur tabağımıza katalım. Bu Ayşeciğimin hediyesi. Canım Ayşem.
Evet ya, çok güzel değil mi?
Canım Ayşem.
Bütün salatalar onda çok güzel görünüyor.
Her şey çok yakışıyor. Sarı olursa alın bir şey.
Sarı.
Evinize asla fazla malzeme koymayın. Her şey yetecek kadar. Renk, renk, Allah Allah. Azdı gördün mü? Azıcık yap Nurhan dedi. Daha yapayım mı dedi.
Cidden az oldu diye düşündüm ama. Bir de şey getirmişsin ama acı sos.
Az oldu diye düşün. Bak suyuna bak suyuna, Allah Allah. İçmelik bu, içmelik. Musun? Kattım ama içine.
Evet. Zaten o tuz ve şeyle çıkıyor.
Bir de şey var bunun. Lokanta turşusu değil mi?
Onu da yapalım bir gün.
Onu yapacağım bir gün.
Var ha bayağı. Onu yapalım mı?
Hızlı lokanta turşusu.
Evet.
Hı. Nurhan çok şok oldu. Muhteşem soslu turşum.
Vallahi bittiğini zannediyordum ben onun.
Soslu turşumuzdan getirdim. Öyle bir sürpriz oldu ki. Nurhan diyor ki bitti zaten. Biter mi? Kaç kavanoz yaptık?
Aslında biz birini bitirene kadar uzun sürdü ha. Bu neyde kullanılır bu? Bil bakalım neyin yanında?
Neydi kapandı? Ne kapanmış be? Açacak bile açamıyor.
Aa, eğildi gibi oldu hatta.
Hava almıyor bence o.
Zımbalamış ha. Hmm.
Şeyi ne?
Ne? Sarımsaklı köfte mi?
Onun yanında çok güzel olur.
Hani sarımsaklı köfte yapamadık ya. Bayağıdır yapamadık.
Ona biraz erken başlayacağız canım.
Kokuyu Allah'ım kokusunu almanızı çok isterdim.
Ne kadar güzel değil mi?
Öyle bir acı, bir damla sırf parmağıma değeni yaladım var ya.
Sanki dün gibi değil miydi yaptığımız?
Dün gibi yaptığımız. Allah Allah. Heh, fazla da abartmayak çünkü bu çok az yeniyor.
Yeter. Onun yarısı yense şükür onu.
Ya bir diyorum sana parmağımın ucuna değdi. Yaladım. <laughs> Yaladım yani.
Zehir.
Ne yalan söyleyeyim.
Zehir gibi miydi?
Ha, bugün de bunlar çıktı Allah'ımıza şükür. Patatesimiz kaynadı Nurhan, kıstım.
Evet.
Pilavımız da kaynadı, kıstım. Gideyim masayı sileyim.
Tabakları götürelim.
Tabakları götürelim.
Çatal, kaşık götürelim.
Evet.
Işığı çok beğendim. Lambayı yakmadan daha da güzel olmuş.
Ya boşuna mı yakıyorsun lambayı?
Evet. Gayet güzel. Vallahi
Bak karanlık oluyor diye korku yok.
ben beğendim.
Ben şunu da şöyle koyayım.
Daha doğal. Daha doğal oluyor. Bak ışık.
Oğlum kalite kontrolcülerim benim bu.
Vita kontrolü geldi.
Kalite kontrolü yapıyorum. Kalite. Öp bakayım anneyi görsünler. Öp bakayım. Yumurta vereceğim sana. <laughs>
Bugün yapmadık ha yumurta.
Yumurta dedi. Yumurta vereceğim. Gel. Öp anneyi vereceğim.
İnanmaz ki.
Yumurta. Yumurta istiyor musun? <laughs> Yumurta lafını çok seviyor. Nurhan suyunu da çekti pilavım.
İyi mi suyu falan güzel mi?
Çok güzel. Şöyle dinlenecek bu. Maşallah 5 dakika pilav. Kız pilav çok çabuk pişiyor.
Çok hoş.
Sadece dinlenmesi önemli.
Yemeğin ne kadar var?
Yemeğimizde 15 dakika daha 5 dakika oldu zaten kaynayalı. Ben masaya falan gittim. Pilavımı örtüyorum. Şöyle bir ısınsın altı. Hemen örteceğim.
Kapattın mı?
Şu an kapatıyorum. Kapağı açtım mı bir şey yaparım. Hava ısınsın geri. Örttüm. Pilavımız hazır. Ona da karabiber atayım üstüne.
Evet, güzel olur. Ben her şeyin üstüne atıyorum zaten masada da.
He, üstüne atıyorum Orhan. Zaten şey oluyor ya. Karışıyor.
Şöyle az koyayım da.
Görüntüsü bile belli yani güzel oldu.
Bugün bulgur istedik. Hep peynir yapmıyorduk ama patatese de çok yakışıyor.
Oluyor değil mi?
Başka öbür süsperi turşusundan istemiyoruz. Bu çok acı.
Yok yok yok, yeterli.
Tamam. Yeşil soğan var iki tane. Onu da ben yerim damdan.
Sen ye, ekmeğimizi de götürelim.
Nur, Berk damdan toplamış. <laughs> Çok mu acı diyor?
Bakayım. Ha, limonumuzu da keselim canım bunun yanına. Şunu damdan mı? Yemiş ama.
İşte damdan toplamış, yemiş. Yemekle birlikte. Bunları da bırakmış, ben çok severim. İki de kuru soğan mı kessem acaba? Bayılırım.
Sen bilirsin bak, ben karışmıyorum.
Şunları bana bırakırlarsa yeter bana bu.
Tamam, kim yiyecek?
Hadi tabağı da alayım o zaman. Neden? Bana bak, bana o vermeyecek, ben vereceğim.
Daha.
Ne istiyor?
Daha çekim mi yapıyorlar?
Et kokusu almış et. Tavana doğru koku çıkmış ya. Tavanı kokluyor.
Maşallah maşallah.
Güzel kepçemizle.
Tencere yemek. <laughs> Patates ye Allah'ın ye. Yeter bana patates.
Biraz daha katayım anne.
He?
Katayım mı daha?
Azıcık suyundan katın.
Etlerinden koyayım.
Ha, yeter.
Biraz daha koyayım.
Yok ya, bitiremem bitiremem.
<laughs> Sadece denemeydi bu, annem onun yarısını bile yemeyecek.
Oo.
Evet, yemez.
Çünkü annem yemeğe çok az yiyor, ekmeğe çok fazla yiyor.
Bir de pilav var ya yanında. Şimdi pilava şey yaparsa
Yok, fazla yemiyorum ki, ekmeği de fazla yemiyorum değil mi?
Yani hani yemeğe de çok az yiyorsun, onu diyorum anne.
evet.
He.
Akşam yemeğinde erken yatıyor zaten annem.
He. Şimdi yemeği yedim mi yatarım.
Yemeği yiyor, yatıyor.
Onun için anneme çok az koyuyoruz. Canım takipçimin birinin dikkatini çekmiş gerçekten.
Tamam, az olur mu kız bu?
Annem bağırır bize çok koyduğumuzda.
Bir sürü görmüyor musun?
Bir de annem tansiyon hastası olduğu için hep ölçülü verdik. Heh.
Bir de ekmeği çok yemeye çalışıyor ondan da.
Annem yemeği az yer, ekmeği sever, değil mi?
Gün içinde o kadar çok ekmek yiyor ki. <laughs> Değil mi?
Şöyle patates herkesinkini koyabilirim Nuran. Nuran da annem gibi azıcık kattırıyor.
Bana vallahi çok olmasın sakın.
He. Bir sürü baksana bana.
Annem çok sinirlenir. Gene bugün kızmıyor.
He oğlum, öyle de kenardan düşer dökülmesin.
De dökülmesin anne. Dur şu tabağa koyar şuraya alacağım ya, onun için öyle koydum. Heh.
Pilavı da içeride katarsın herhalde.
Heh.
Şunları da kaldırayım dur. Sıcaktır ama anne. Limon, bir de limon sıkarsa
He.
limon çok sıcaktır.
Çekirdek mi düştü?
Çekirdek gitti.
Salatanın içine koyma anne. Ağzımıza gelir öyle bak içine koydun. Onu alır mısın?
Salatanın kenarına koydum, bir şey olmaz.
Dur alayım dur.
Aha.
Anne çok sıcak ha, dikkatli ol.
Bayağı.
Pilavlarda içeride katıyorum çünkü şurada katacak yer kalmadı.
Nasıl anne?
Yemekler hep doldurmuşum.
Doldurmuşsun diyor annem, doldurmuşsun.
Doldurmuşsun diyor.
Ay yer mi kalmadı ne?
Bu tarafa, bu tarafa, masanın burası boş mu?
Bunu nereye koyayım?
Tamam öne koy alırız.
Heh, şöyle kuru soğan da kestim, ben dayanamıyorum kuru soğan yemeye.
Evet ya. Turp da vardı aslında ama gerek yok.
Yok, hangi birini yiyeyim?
Yanına mı alıyorsun sen?
Yanıma alacağım herhalde, kucağımda duracak böyle. Anne çok dikkatli ol. Hani limonumuz? Ha, limonumuz da burada. Sıktık mı anne?
He?
Limon.
Sıktı sıktı.
Öyle oğlan da kadar diyor.
Hı. Bal. Afiyet bal şeker olsun.
Sağ ol, eline sağlık.
Pilav güzel mi olmuş diyor.
Annem pilavı daha çok beğendi. Daha belki öbürünün sıcaklığından ben bile bakamadım.
Vita da ona da tabak yapalım.
Sana da tabak yapsın Nuran. Pilavı yersen başka bir şey yemezsin zaten.
Böylece ellerine sağlık.
Afiyet olsun canlarım.